Neslimgüngen Bulvar Esenyurt'a hoş geldiniz. Ben merkez sahibi Melek Naz. Bugün işlem odalarımızı gezme vakti. Buyurun kalıcı makyajdan başlayalım o zaman. Bugün kalıcı makyaj işlemimizde mikro mix işlemi var. Danışanlarımızın en sevdiği işlemdir. Buyurun şöyle yakından alalım. Hoş geldiniz Tuğba Hanım.
Hoş buldum.
İşlemleriniz nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor.
Süper. Bizden başka hangi işlemler alıyordunuz?
Lazer epilasyon alıyordum.
Evet.
Dördüncü ayımdayım ve çok memnun kaldım.
Süper. Süper. Çok teşekkür ederiz.
Daha sonra kaşlarımın ilk halinden memnun olmadığım için Gülşah Hanım'la beraber kaşlarımızı yeniledik.
Hı hı. Süper.
Daha son halini görmedim ama eminim çok güzel olacak. Çok güzel olmuş. Elinize emeğinize sağlık. Çok beğendim.
Güle güle kullanın Tuğba Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Kalıcı makyaj işleminden sonra şimdi sizi bölgesel incelme odasına geçiriyorum. Buyurun. Bölgesel incelmeden sonraki odamız epilasyon odası. Buyurun lütfen. Epilasyon işlemimizde dört mevsim uygulanabilir, ağrısız ve acısızdır. Yoğun ilginizden dolayı ve bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.